Merhabalar. Ee, öncelikle Sayın Belediye Başkanımız e, Ersoy Eren'e, Aksa Doğalgaz Müdürü'ne ve tüm çalışanlarına teşekkür ederiz. Ee, bizim mahallemizi doğalgazla buluşturdukları için, e, ilk pilot bölge olarak bizim mahallemizi seçtiği için ayrıca gururluyuz. Ee, özellikle bizim e, nüfusumuz yaşlı kesim olduğu için, e, yaşlarımız kış aylarında sobayla uğraşmak istemedikleri için veya uğraşamadıkları için e, İstanbul'a, Malatya'ya gidip hani genelde gurbetçi kesimlerimiz vardı. Şimdi o yönden e, ilçemizde ve mahallemizde de bir e, nüfus artışı olacaktır. Çünkü doğalgaz yanınca e, hiçbir yaşlımız bu temiz havayı, bu temiz güzel e, mahallemizi bırakıp e, hiçbir yere gitmeyecekler.
Başka ben teşekkür ederim. Doğalgazımız geldi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin. He. Neydim daha ne diyeyim?
Vallahi memnunuz. İyi günlerde yakmak nasip etsin. Bulunmaz bir şey Arguvan için. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar emeği geçenler. Yaşlılar için de çok iyi, herkes için de çok iyi. Hayaller gerçek oldu.
Reisine, e, muhtarımız sağ olsun, teşekkür ederiz. Ev ev dolandılar, geldiler evlerimize, memnunuz. İşler rast gelsin. Sobadan, o kömürden kurtulduk, isten, pislikten. İnşallah yanar, başkanımıza daha çok dua ederik. Başkanımız bir tane.
Hayırlı uğurlu olsun. Başkana teşekkür ederim elbette. Böyle başkanı biz nerede bulacağız?
Çok güzel bir hizmet. Teşekkür ederim Sayın Başkanıma.
Yaşlılar mesela hep geçip gidiydik. Kışın çocuklarımızın yanındaydık. Yazın buradaydık. Bundan sonra niye gidelim? Doğalgazdan doksan sene soba yakamıyor. Hizmetleri göremiyor fazla. Allah razı olsun. Sebep olan da en azından bir tüp bir bin lira. Doğalgaz geldi mi ayda elli lira falan gelir. En çok onun için daha çok teşekkür ederim başkanıma.
En önde belediye başkanına teşekkür ederim. Yaptığı için, ilgilendiği için. Herkesin emeğine, diline, koluna, ayağına sağlık. Çok güzel bir memlekete şey getirdi. Teşekkür ederim tekrar tekrar. Herkes de memnun, ihtiyarlar, soba yakamıyorlar, götürüp getiremiyorlar. Her şey için çok iyilik bir şey. Doğalgaz. Soba için pisliği çoğudu. Şimdi rahatlığa kavuşur millet. Çok rahat eder. Teşekkür ederim ben belediye başkanına.
Valla çok memnunuz. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Öncelikle Sayın Başkanıma, Sayın Vekilime, Aksa yetkililerine e, çok çok teşekkür ederim. Bizim için çok büyük bir e, hizmet.
Biliyorsunuz bizim toplumda genelde yaşlı olduğu için kış aylarında herkes İstanbul'a veya başka büyük şehirlere göç ediyordu. Bundan sonra hepimiz buradayız. Başkanımıza tekrar tekrar teşekkür ederiz. Tepebağ Mahallesi muhtarımız Sayın Ali Üstün'e sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Başkana başta teşekkür ederim. Doğalgaz iyi bir şey. Kurtuluruz odun, kömür derdinde. İyi bir şey. Emeklerine teşekkür ederim. Muhtarımın, başkanın.